Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, şurada son imkansızdayız. E, şeker kazanma, sprite falan filan da. O yüzden hemen başlayalım. İnşallah kazanırız. Yanımıza tabii iyi bir random gelirse. Boss. Yes, yanımıza Colt geldi ama Rico gelseydi daha güzel olurdu.
Evet.
Veya Brock falan.
Mi ismi ve burası E dört ve soda.
Hayır hayır hayır.
Sen ismini değiştirdin mi?
Ne zaman?
Soda E dört seninki de.
Evet. Yo, S, Soda E dört değildi, Soda'ydı. E dört koyamadım. İzin vermiyordu. Hayır.
Hızlanmış.
Bu ne lan? Bu arada şu dikenler çok kötü atıyor abi. Diken delireceğim.
Aa, tık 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 diye atıyor atıyor. Patlattım. Ben, benim aslında görevim hiper şarjım dolana kadar biraz bir şeyleri ezmek yani.
Yani hayır, öldüm.
Arasında şöyle gelip vurmak. Benim canım az ya.
Çok kötü, çok kötü vuruyor.
Ben ara sıra böyle şeyleri bence patlatayım, makineleri.
Evet, güzel olur.
Aradan da ay hiper şarjım dolmuş o zaman.
Dur ben gelince ilk dondurayım ben, sonra hiper şarj at.
Makine, makine. Lan. Makine nereye gitti?
Ben de gördüm onu. Hop, hiper şarj atı, aksesuar.
Daha öfkelenmeye geçmedi.
Evet. Neyse abi hızlıca. Hızlıca tekrar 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 tekrar.
Son kaldı benim.
Benim de. Hatta bir nokta kırk dörttü. Hızlıca yenmeliyiz. Bu, bunu yendik yendik yenemedik. Yoksa G G abi.
Belki bilmem gel, girmediğimiz için yani to, öyle bug, bug değil de yani o yüzden veriyordu.
Bilmiyorum.
Bize çoktan şeker patlaması.
Evet. Arkadaşlar bu arada bu bizim ikinci şeker patlamamız. Normalde günde bir kere oluyor da biz ikincideyiz şu an. Oyunda bug oldu.
on yedi tane falan olmaz değil mi şeker patlaması?
Hı hı. Evet. Şu an oha, ikimiz de mi ölmüşüz Colt'la ben? Hep Colt geliyor bu arada, onu fark ettim.
Evet. O da iyi. Ben de bu post seçsem. Bir dahaki turda yapamay yapamayınca ben şey Daryl seçeceğim.
Spike iyi ya. Aslında Frank gelse daha iyi olur Frank.
Ben seçeyim. Hayır, ben Frank kullanamıyorum. Değil mi?
Bilmiyorum, ben sen hiç Frank kullanmayı görmedim. Of.
Ben denedim. Zor kullanıyorum. Biraz yavaş bir Frank. Değil mi?
Hı hı.
Yavaş karakter. Üstüme düşecek.
Dondurdum ben. Ama şu an kaçıyorum.
Çünkü çok şiş bu.
Kim öldü? Sen mi? Yoksa sen değil misin anladım.
Şişman dediğim yani büyük ya. Yani bir de yirmi beş şişman yani. Ben de ona göre bir kedi gibiyim.
Aynen.
Kaç, ben kaçıyorum. Bu, bunlar gelince ben direkt kaçmalıyım ya.
Matrix. Aa, son anda değdi. Matrix çok iyiydi.
Ya. Oyunun <laughs> yapay zeka. Hayır. Çok güzel. Kaç saniye? Tamam. Tamam üç üç tık bitirdik sanki. Şu bir tık kaldı ya. Onu bitirirsek iki tıkı kalacak son. Tamam, iki tıkı kaldı şu an son. Ve daha çıldırmadı.
O, o, o Matrix yaptım. Matrix yapabildim.
Kaç bu arada? dört, üç, iki, bir.
Uy.
Son anda kalbim küt küt atma, küt küt atma.
Yavaşla.
Lan küt küt atmaya başladı. Dur. Hayır ya.
Uy, Matrix. Sabahtan beri Matrix'ini kesiyorsun değil mi?
Ben ben büyük öl- ölmek üzereyim. Evet, ölmek üzereyim. Oğlum bu ne? beş altı tane var orada. Öldüm öldüm, net öldüm.
Aa, net öldük. Öldüm değil, öldük.
Deliye dönecek son. Ya deliye döndükten sonra ölümsüz oluyor ya, o çok kötü, imkansız.
kırk saniye sonra ölümsüz oluyor zaten. Biz kırk saniyede nasıl öldürek? Deli oldum o. Yani can kaybetmemişim ben Matrix.
Deli oldu.
Farkında değilim ama. Mermi değdi mi bana? He? Siz yokken bana hiç mermi değdi mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Görenler yorumlara yazsın.
O yorum kasma taktiği. Evet, görenler yorumlara yazsın. O çok iyi, şu an iyi vurduk. İyi vurduk da. Keşke Colt olsaydı. Hop, çok iyi ulti. Ama aksesuarımın süresi yokmuş. Hayır, yenilmez moda geçecek ya.
Aa! Matrix.
Oo.
Bunu kaydet, bunu kaydet, bunu kaydet. Tamam mı?
Hmm, ayrıca abi enerji patlaması gitmiş.
Kaydetsene Sadık abi.
Neyse abi bunlardan da gelmiyor ki hiç. Şu an sende geliyor mu şunlardan?
Hayır uyuyor.
Evet. Şeylerden geliyor mu şu an sende? Gelmiyor. Çok kötü. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. O zaman bir sonraki videoya kadar her zaman olduğu gibi görüşürüz. Bay bay.